18 Nisan'da A101'deyiz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. 18 Nisan'da A101'e gidiyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız için arkadaşlar alışveriş yapıyoruz. Peki 18 Nisan'da 23 Nisan bayramımızda neler var neler yok hemen bakalım. Oyuncaklarımız mükemmel arkadaşlar. Say say bitmeyecek türden. Frozen ve Cars'ın süper puzzle'ı geliyor arkadaşlar. Lisanslı puzzle'ları. Dinozorlar ve orman puzzle'ı var. Lisanslı Şirinler puzzle'ı var. Evet, Şirinler puzzle'ı var. Bu çok tutabilir arkadaşlar. 100 parça 34.90. Diğer puzzle'lar da 34.90. Bence alınmalı arkadaşlar. Herkes almalı bu puzzle'lardan. Bultak kaplumbağa var arkadaşlar. Fisher Price'ın ürünü. Oyuncak doktor setimiz var. Oyuncak hamburger var. Oyuncak masaüstümüz var. Daha sonra retro oyuncak arabalarımız var 99.90'a. Mega çubuklar var 139 lira. Eğlenceli şekiller var 84.90. Ve maskelerimiz var arkadaşlar 25.90'a. Çeşitli hayvan maskelerinden oluşan güzel maskeler arkadaşlar 18 Nisan'da A101'de olacak arkadaşlar. Diğer broşürümüze geçtiğimizde burada 12 volt araba ve 12 jant bisikletimiz mevcut. 12 volt arabanın fiyatı 5999 lira arkadaşlar. Otomatik fren sistemi var. MP3 çalıyor ve radyo çalıyor bu arabamız. 2 yıl garantisi var arkadaşlar. Bunun stoğuna kontrol ederip alalım arkadaşlar. Mağazalardan sordurun. Eğer mağazalarda yoksa diğer mağazalarda arattırın arkadaşlar. Onun bilgisini şimdiden verelim. 12 jant bisikletimizin fiyatı 999 lira. Plastik çamurluklu dolgu tekerlekli bisiklet piyasaya göre bayağı güzel arkadaşlar. Işıklı skuterımız var 499 lira. Bu da alınabilir. Bu da peşin fiyatına 9'a bölünecek arkadaşlar. Bir de olmazsa olmaz oyuncak fileli pota 115 lira. Bizim ofisimizde bir tane fileli potamız var. Belki bundan da elimize gelirse biz de almayı düşünüyoruz bir tane. En son ahşap kollu küçük boy plaj ve piknik sandalyemiz var. 219 lira. Masa tenisi raketi var ikili 89.90. Bunun fiyatı çok güzel arkadaşlar. Eğer ilgi duyuyorsanız rakete, duymuyorsanız bile yine alın arkadaşlar. 3 tane pimpon topu var. 2 tane raketimiz var. 89.90. Bu fiyat çok güzel. Futbol, voleybol ve basketbol toplarımız var. Futbol tüm topların tanesi 129 lira arkadaşlar. Detaylar ve fotoğraflar videomuzda. 23 Nisan şimdiden kutlu olsun arkadaşlar.